Profesör Doktor Derya Uludüz'ün merakla beklenen kitabı Gençliğin Sırrı Beyin'de nihayet raflarda yerini aldı. Peki beynimizi korursak genel sağlığımız iyi olur mu? Hastalanmadan yaş almak mümkün mü? Tüm bu sorularımızı işin uzmanına sorduk.
Hayat beyinle başlar, beyinle biter. Ne demek bu? Beynimiz diğer bütün organlarımızı yöneten aslında ana organ. Yani ormanın kralı edasıyla bütün organlarımızın doğru çalışmasını beyin yönetir. Ne demek bu? Hormonlarımız sayesinde doğurganlığımızı ya da ne zaman mutlu olacağımızı, ne zaman acıkacağımızı, sindirim sistemimizin doğru çalışmasını, kalbimizin doğru düzenli atmasının hepsi aslında beynin kontrolü altındadır. Beynin kontrolü olmayan vücudumuza hiçbir reaksiyon olmaz. İşte bu nedenle de hem gençliğin hem de uzun yaşamın sırrı beyindedir diyoruz. Çünkü beyninize iyi bakarsanız vücudunuz da ona göre genç kalır ve daha uzun, daha sağlıklı yaşama şansınız olur. Beyin aslında dört temel şey ister. Bir, lütfen bana iyi su ver der ve beni iyi besle der. Demek ki önce sağlıklı beslenmeyle başlayacağız ve günde kilo başı otuz mililitre su içeceğiz. İkincisi, beni lütfen dinlendir der. Ne demek dinlendir? Sakinleştir, stresten arındır. İşte bu nedenle hep diyorum ki ben, günde lütfen en azından hiç vaktiniz olmasa bile yirmi dakika, otuz dakika kendiniz için bir şeyler yapın. Meditasyon olabilir, dua olabilir, çıkıp dışarıya yürüyüş olabilir. Bunların hepsi beyni dinlendiren faktörlerdir. Bir diğeri, beni lütfen uyut der. Uykusuz beyin asla sağlıklı çalışmaz. Bu nedenle günde yedi ile dokuz saat arasında uyuyacağız. Dördüncüsü ise ara sıra beni uyandır der. Ne demek bu ara sıra uyandır? Gün içinde yeni şeylerle, bir takım yeni aktivitelerle beyninizi hep canlı tutmanız lazım. Çünkü beynin elektrik kabloları sessiz çalışır. Arada onlara şok etkisi yapmak için uyarı verirseniz daha hızlı ve daha aktif çalışarak beyninizi daha hızlı yeniler. İşte beyin sadece bunları yaparak bile sağlıklı olabilir. Sağlığımızı elimize tutmanın aslında sekiz ana sırrı var. Ne demek bu? Bir, en önemli benim için. Stresten uzak durmak, stresten arınmak. Çok kolay değil ama bunun aslında çok basit ipuçları var. İkincisi, kaliteli uyumak. Az önce dediğim gibi düzgün uyursanız beyniniz zaten sağlıklı olacaktır. Üçüncüsü, kaliteli besin. Ne demek kaliteli besin? Diyet denen şeyi beyin istemez. Diyetlere karşıdır beyin ama sağlıklı beslenme, yani daha çok iltihaplanma karşıtı, daha çok paslanma karşıtı beslenme çok önemli beyin için. Eğer bunları yaparsanız zaten dördüncü ipucuna geliyorsunuz. Enerji organlarını iyi besle. Ne demek enerji organları? Bizim bütün organlarda mitokondri dediğimiz enerji üreten fabrikalarımız var. İşte bunları sağlıklı tuttuğunuzda enerjiniz daha kaliteli geleceği için beyinde, vücutta daha canlı ve daha genç kalacaktır.
Bir diğeri mutlaka ve mutlaka egzersiz yapacaksınız. Egzersiz derken spor salonlarını kastetmiyorum. Açık havada dakikada yüz yüz yirmi adım gibi hızlı bir tempoda yürüyüş. Sadece bunu yapmak minimum yarım saat, en fazla bir saat olacak şekilde sadece bunu yapmak vücuda giren oksijenle birlikte bütün vücudu paslanmaktan koruyacak ve yaşlanmayı engelleyecek. Hep sağlıklı beslenme dedim ama ne kadar sağlıklı besin alırsanız alın, sindirim sisteminiz bunu düzenli, düzgün sindiremezse, düzgün çalışmazsa hiçbir anlamı yok. Demek ki sindirim sisteminizde sağlıklı olması lazım. Yani güzel sindiren, sorunsuz, kabızlığın olmadığı, hazımsızlık, şişkinliğin olmadığı bir sindirim sistemine sahip olmanız çok önemli. Bunun da ipuçları var, çok kolay. Bir diğeri, siz besinleri alıyorsunuz ama çok yoğun bir şekilde çalıştığınız için o kirli ortamlarda bir sürü toksin dediğimiz vücuda zararlı maddeler geliyor. İşte bu toksinlerin de vücuttan temizlenmesi gerekir. Bunu yapan lenf sistemimiz var vücutta. Peki bu lenf sistemi nasıl sağlıklı çalışacak? Bunun ipuçları çok kolay. Su içeceksiniz ve hareket edeceksiniz. Hareket etmeden lenf sistemini çalıştırma şansınız yok. İşte oraya da gene egzersize doğru gidiyoruz. Peki bir diğeri de hormonlarımız. Hormonların sağlıklı olması aslında beynimiz sayesinde. Burada açlık hormonu, tokluk hormonu, östrojen dediğimiz cinsiyet hormonları, testosteron hormonu, birçok guatr hormonumuz, mesela guatr hormonu bizim nedir? Hakikaten vücudumuzun ana hormonu. O sağlıksız olursa vücudumuz da sağlıksız olur. Bu nedenle hormonlarımızı düzenli kontrol etmek ve onların sağlıklı devam etmesini sağlamamız gerekiyor. Genetik etki insanlarda yüzde otuz etki sağlar. Ne demek bu? Sizin annenizde genetik olarak bir kalp hastalığı varsa sizde de olma şansı yüzde otuzdur. Olabilir mi? Olmayabilir. yüzde yetmiş çevresel faktörlerin rolü vardır. Yani siz böyle bir riskiniz olduğunu bilip çevresel faktörler dediğimiz işte beslenme, egzersiz gibi az önce saydığım fonksiyonları yaparsanız hastalık sizi hiç bulmayabilir. Genetik olarak orada sessiz kalır. Ama bunları yapmaz ve sağlıksız bir yaşama doğru yönelirseniz mutlaka o yüzde otuzluk genetik hastalık sizi bir gün gelip bulacaktır. Uyku hakikaten beyin için olmazsa olmazımız. Sadece beyin için değil, bütün hormonların çalışması, bütün sistemimizin dinlenmesi için gerekli bir dönem. Burada iki şey önemli. Uykunun saati ve ne kadar düzenli olduğu, yani kaç saat olduğu ve ne zaman uykuya geçtiğiniz. yedi ile dokuz saat bir erişkin insanın uyuması gereken saattir. altı saatten az bir uyku sağlıkla bağdaşmaz. Yani ben dört saat uyuyorum bana yetiyor diyebilirsiniz ama uzun vadede mutlaka kronik bir hastalığınız olacaktır. Çünkü vücut zorlanıyor, İleride ya diyabet ya tansiyon ya bambaşka bir kronik hastalıkla karşı karşıya kalacaksınız.
Peki ne zaman uyuyayım? Ben dokuz saat uyuyorum ama işte saat ikide uyuyorum. Hayır, bu da olmaz. on bir ile yedi arası en ideal saattir. Gece on bir ile sabah yedi. Çünkü işte o saatlerde melatonin uyku hormonu salgılanır ve size anti-aging etki yapar. İnanılmaz antioksidandır. Melatonin çok çok ihtiyacımız olan bir hormon. Bunun yanında büyüme hormonu da o saatlerde salgılanıyor. Yani sizin mutlaka on bir ile en azından dört arası mesela o saatler maksimum bu hormonların salgılandığı saattir. Demek ki on bir ile yedi arasında uykuda olmanız gerekiyor. Büyüme hormonu vücut tamiri için şart.